Herkese merhabalar. Bugün THETFORD marka Porta Potti 565 portatif tuvaleti inceliyoruz. Şimdi başlayacak olursak. Şimdi bu ürün Thetford'un Porta Potti marka 565 modeli portatif tuvaleti. Kamplarda, karavanlarda, tekne ve yatlarda kullanılabilecek bir kimyasallı tuvalet. Şimdi tuvaletimizi inceleyecek olursak. Burada pis su deposunun dolup dolmadığını gösteren bir göstergemiz var. Bu dolduğu zaman kırmızı olur. Şu anda yeşil, hiç kullanılmadığı için. Şu anda. Şimdi bu şekilde görünüşü. Şurada bir tuvalet kağıtlığı var. Buraya tuvalet kağıdınızı koyup kapatabilirsiniz. Şimdi şu kol nedir? Şimdi açıklayalım. Önce şuraya gelelim. Şurada bir göstergemiz var. Burada temiz su deposunun, yani sifon suyunun göstergesi var burada, doluluk oranı. Daha hiç doldurmadık. Burada da bir sifonumuz var. Bu şekilde sifon özelliği görür. Burada sifon suyunun dolum yeri var. Buraya da çok güzel bir şey yapmışlar. Şu şekilde bir aparatla buraya kolaylıkla su doldurabilirsiniz. Buradan herhangi bir şeyle. Daha sonra kapağımızı açtığımız zaman şöyle çevirelim. Kapağı açtığımız zaman burada bizi diğer portatif tuvaletlere göre daha geniş bir iç alan kaplıyor. Şu şekilde gösterebilirim. Şimdi sifonun bölgesi burada. Şimdi şu kol ne işe yarar? Bu kol pis su deposu ile üst taraftaki temiz su deposunu oturduğumuz bölgeye ayıran kısım. Bunu açtığımız zaman alt depoya erişim sağlanır. Kullanırken tabii ki de açmak zorundayız. Açmazsanız şu şekilde açık. Şimdi şurada kolu çekerek kolaylıkla kapatılır. Koku vesaire hiçbir şey ulaşmaz size. Daha sonra bu şekilde çevirelim. Şimdi bu kol ne işe yarıyor? Hemen bakalım. Bu depomuz doldu. Göstergemiz kırmızı olduğu zaman veya boşaltmak istediğimizde bu kolu şu şekilde yaparak kolaylıkla ayırıyoruz. Bu üstteki depoyu kenara koyup bunu boşaltmaya götürebiliriz. Şimdi burayı gösterelim.
Şurada şöyle bir sistem var. Burası kapalı kilit zaten. Boşaltacağımız zaman şu boruyu şu şekilde döndürüp şu kapağı açıyoruz. Ve şuralardan tutup boşaltabiliyoruz rahatlıkla istediğimiz şekilde şöyle şöyle. Boşaltırken şurada bir hava depomuz var. Şuraya basarak hani içeriden hava akışını sağlayarak daha kolay boşaltmayı sağlayabiliriz. Evet, şimdi depomuz doldu. Boşalttık. Temizliğini yaptık. Şu anda içine kimyasalını koyuyoruz. Kimyasalını koymak için kimyasaldan kimyasala farklılık gösterebilir. Fakat bu kimyasala göre her 10 litre için, 10 litrelik hazne için 100 mil su kimyasal koymamız gerekiyor. Biz bu tuvaletimizin pis su haznesi 21 litre. Biz buna 200 mil bir kimyasal koyacağız. Üstüne de 1,5 litreye yakın bir su ekleyeceğiz. Daha sonra da kullanıma hazır hale gelecek. Şurada görünür mü bilmiyorum ama 120 mililitre gösteriyor bu şeyi. Buna göre ayarlayabilirsiniz. Daha küçük boyutları da var aşağıda. Sonra koyduk. Buradan boşalttık. Üstüne suyumuzu da koyduk. Çeviriyoruz kolumuzu. Bu taraftan kolumuzu çeviriyoruz. Şimdi tuvaletimizin üstünü takacağız. Şu şekilde getirmiştik. Kimyasalımızı koyduk. Bu şekilde getiriyoruz. Şurada bir kolu var ama şu şekilde bastırdığımız zaman tuvaletimiz artık tamamdır. Bu şekilde kullanabiliriz istediğimiz gibi. Sifonumuz, açma kolumuz. Porta Potti marka bu tuvalet 20 litre pis su haznesine sahip olup 15 litre de temiz su haznesine sifon suyu mevcut. İstediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir portatif tuvalet. Evet, şu an kadar. Bugün Thetford'un Porta Potti 565 modeli kamp, çadır kampı, karavan kampı, yatlarda, teknelerde kullanabileceğimiz bir portatif tuvaleti inceledik. Buraya gelecek olursak bu sadece tuvalet kimyasalı, pis su haznesi için. Fakat bunun temiz su haznesine koyulan kimyasalları da var. Hani ihtiyaç duyulur mu tam bilmiyorum. Daha denemedik. O yüzden şu an bir şey söyleyemeyeceğim. Daha koku anlamında bir şeyler olabilir veya daha farklı alternatifler de kullanabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Daha değişik toz halinde kimyasallar olabilir. Daha farklı markalar olabilir. Şimdilik bu kadar. Herkese görüşürüz.